Bu videomuzda %60'lık hakkediş için hangi evraklar lazım ondan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz 1 ve 2 nolu hakkedişi daha önceki videolarımızda hazırlamıştık değil mi? Şimdi bu videomuzda 3 nolu hakkediş nasıl hazırlanır ondan bahsedeceğiz. Yani %60'lık hakkediş evraklarını hazırlayacağız arkadaşlar. Önceki videolarımızda 1 ve 2 nolu hak edişlerimizde ilk 11 maddesine geçen evrakları sürekli kullanacağız demiştik arkadaşlar. Buraya kadar değil mi? İlk 11 maddeyi kullanacağız demiştik arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan arkadaşlar, önceki videolarımızda da bahsettik arkadaşlar. Bir nolu evrağımız dilekçedir. Bir önceki dilekçe formatıyla aynıdır. Dilekçe kısmına %60'lık hak edişe tekabül eden hakkediş numarası girilir arkadaşlar. Tamam mı? Bir önceki dilekçe formatıyla aynıdır. Değişecek kısım %60'lık hakkedişe tekabül eden hakkediş numarası girilir. Dilekçemizin ekler kısmında dosyamızda bulunması gereken evrak listesini eklemekte fayda var. Yani daha resmi ve nizami olacaktır değil mi arkadaşlar? Önceki videolarımızda bundan da bahsetmiştik. Ondan sonra iki nolu evrağımız arkadaşlar. İki nolu evrağımız hakkediş raporu. Hakkediş raporu 3 adet alınır. Burada yine %60 olan hak edişler 3'er adet almak zorundayız. Önceki hak edişlerde biz bunu hakkediş raporundan bahsettik. 3 numaralı hakkediş raporunda 3 adet çıktı alınır. Aldığımız hakkediş raporlarının tek sayfa olmasına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yapı denetim sisteminde bunu çıktı olarak aldığımızda bazen bunu öbür sayfaya, şu sonları öbür sayfaya gidebilir. Yani kısacası yani tek sayfa olacak. Şimdi 3 nolu evrağımıza gelelim arkadaşlar. 3 nolu evrağımız neymiş? Seviye gösteren resim. Arkadaşlar seviye resminde inşaatın YİBİF, ada, parsel ve yapı sahibi kısmını doğru yazdığımızdan emin olmamız gerekiyor. Ve inşaat seviyesini %60 olarak yazalım. Bu resim formatlarında belediyenin sizi yönlendirdiği formata resim hazırlamanızda fayda var arkadaşlar. Bir sonraki evrağımız arkadaşlar seviye tespit tutanağı. Bu tutanağı isteyen belediye kuruluşları için %60 seviyesini gösteren seviye tespit tutanağı tanzim edilir. Bu tutanağın örneği de yapı denetim kanunu eklerinde bulabiliriz arkadaşlar. Tutanağı %60 olarak çıkartacağız. İlgili mühendis ve müteahhidin imzası almamız gerekiyor. Önceki hak edişlerde hazırlama kısmında daha detaylı dilim döndüğü kadar anlatmıştım arkadaşlar.
Bir sonraki evrağımız arkadaşlar 5 nolu evrağımız neymiş arkadaşlar? 5 nolu evrağımız güncel YİBİF. Arkadaşlar YİBİF yapı denetim sistemi üzerinden güncel YİBİF alınır. Hakkediş raporu ve güncel YİBİF bilgilerini değişebileceğinden 15 gün içerisinde ilgili belediyeye verilmesi gerekmektedir. Arkadaşlar dikkat edin, %60'lık hakkediş hazırlarken %20'lik hakkediş evraklarına zaten benziyor. Tamam mı? 1-2 evrak eksiktir. Onun için yani fazla değişen bir şey yok arkadaşlar. Bakın Altınoğlu evrağımız neymiş? Personel bildirgesi arkadaşlar. Personel bildirgesi düzenlenir. Bu noktada dikkat edeceğimiz kısım tarih kısmıdır arkadaşlar. Tarih kısmıdır. Personel bildirgesinin üst kısmında yer alan tarih aralığı nasıl yazılmalı? Birinci tarih kısmına ruhsat tarihi, ikinci tarih kısmına ise %60 hakkediş raporun onay tarihi girilmesi gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Altınoğlu evrağımız neymiş? Personel bildirgesiymiş. Şimdi arkadaşlar 7 nolu evrağımıza gelelim. 7 nolu evrağımız neymiş? Makbuz. Yapı denetim hizmet bedeli kadar yatan makbuz fotokopisi eklenir arkadaşlar. Bazı belediye kuruluşları makbuzun aslını isteyebilir. Bağlı bulunduğunuz belediye kuruluşlarında bu durumu öğrenip ona göre hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer ek olarak bir makbuz daha yatırılmış ise o makbuzun da fotokopisi eklenir. Biz bunu önceki videolarımızda yine bahsettik. Biz ne demiştik arkadaşlar? Önce belirttiğim gibi 3000 metrekare altında yapılar için tüm yapı denetim hizmet bedeli tek parça halinde yatar. Ya da 3000 metrekare üzeri yapılar için yapı denetim bedelinin %20'si yatmaktadır. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunu da yaptıktan sonra 8 nolu evrağımız neymiş arkadaşlar? Bakın yapı denetim hizmet faturası arkadaşlar. Yapı denetim şirketi verdiği denetim hizmetine istinaden fatura tanzim eder arkadaşlar. Faturanın bir aslını hakkediş dosyasına ne yapar? Bunu ekler arkadaşlar. Önceden %10 ve %20'lik hakkediş faturası tanzim edilmiş ise arkadaşlar biz yapmıştık değil mi? 1 nolu ve 2 nolu hakkedişi yapmıştık. Yani tanzim edilmiş ise bu hakkediş dosyası için de %30 hizmet faturası tanzim edilir. Toplamı %60 arkadaşlar. %60 olur. Biz fatura keserken dikkat edeceğimiz hususlar: birim fiyat güncellemesi var mı? Yapı denetim hizmet sözleşmesi uzamış mı? İlave yapı alanı var mı? Eksilen yapı alanı var mı? Bu maddeler dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bu maddelere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi 9 nolu evrağımıza geldiğimizde neymiş? İcmal hesabı. Arkadaşlar önceki videomuzda biz icmal hesabından da bahsettik değil mi? İcmal hesabında önceden %10 ve %20 kısmını düzenlemiştik. Şimdi de %30'a kadar olan hakkediş raporuna istinaden icmal hazırlanır. Fatura keserken dikkat edeceğimiz hususlar bu icmal hesabında gösterilebilir arkadaşlar. Tamam mı? İcmal hesabını yaptıktan sonra 10 nolu icmal hesabını yaptıktan sonra 10 nolu evrağımıza geldiğimizde neymiş? Yapı denetim hizmet sözleşmesi. Yapı denetim şirketinin yapı sahibiyle yaptığı sözleşmedir. Bu sözleşmeyi de yapı denetim kanunu ekinde bulabiliriz arkadaşlar. Ancak buna gerek kalmayacak. Çünkü yapı denetim sisteminde tüm bilgileri doldurulmuş şekli sistemde mevcuttur. Bunu 1 ve 2 nolu hakkedişi hazırlarken de bahsetmiştik. Yapı denetim sözleşmesini yapı denetim sistemine giriş yapılarak sistemde ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Bunu çıkarabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken husus, sözleşmenin her sayfasına yapı sahibi ve yapı denetim firması tarafından imzalanmış olması gerekir arkadaşlar. Bu çok önemli. Tamam. Hizmet sözleşmesinin tamamını 1 ve 2 numaralı hakkediş dosyamıza koymuştuk. Bu sebeple 3 numaralı hakkediş dosyamıza sözleşmenin sadece ilk sayfasını koyabiliriz. Eğer ki sözleşme tutarı ilk hak edişe eklediğimiz sözleşme tutarından farklı ise o zaman yine sözleşmenin tamamını ne yapıyoruz arkadaşlar? Eklememiz gerekiyor. Sözleşmede yapı sahibi yapı denetim şirketinin karşılıklı imzaları olması önemlidir. Yapı sahibi şirket ise kaşe kullanması daha resmi ve nizami olacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar yüzdeliklerimiz zaten buradadır. Bak, ruhsat alınması aşamasında ödenecek olan proje inceleme bedeli. Kazı ve temel üst kotuna kadar olan kısım %10. Taşıyıcı sistem bölümü de %40. Yani biz %60'lık hakkediş yapıyoruz şu an. 10, 10, 20. 40 daha 60 eder. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar 10 nolu maddemizi de hallettikten sonra şimdi 11 nolu maddemize geldiğimizde neymiş? Ruhsat fotokopisi. Ruhsat fotokopisi eklenirken yapı ruhsatının arka sayfasında yer alan vize bölümünün ilgili belediye tarafından onaylı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bilindiği üzere inşaatta dökülen betondan numuneler alınır. Bu numuneler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan izni laboratuvar kuruluşları tarafından alınıyor arkadaşlar. Alınan numuneler laboratuvar ortamlarında kırımları gerçekleştirilerek betonun dayanım gücü ölçülür. Bu durumda laboratuvar kuruluşu yapı denetim firmasına verdiği hizmet esas olarak fatura kesmek zorundadır arkadaşlar. Bu faturaların birer nüshası hakkediş dosyasına eklenir. Laboratuvar faturasına dikkat etmemiz gereken durum inşaattan toplamda kaç adet numune alınmış ise faturada bu numune adedinin doğru yazılmış olması gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi bunu da hallettikten sonra arkadaşlar 13 nolu evrağımıza geldiğimizde neymiş? Kalıp ve donatı kontrol tutanağı. Arkadaşlar hakkediş dosyamıza eklememiz gereken bir evrak da kalıp ve donatı kontrol tutanağıdır. Kalıp ve demir imalat kontrol tutanağı, bu tutanak bize yapının kalıp işçiliklerin demir işçiliklerinin doğru ve projesine uygun yapılıp yapılmadığını gösterir arkadaşlar. Proje ve eklerine göre kalıp ve demir imalatı yapılmış ise bu durumu bir tutanak ile kayıt altına almamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu tutanakla ilgili zaten başka bir videom da olacak arkadaşlar. Beton döküm kontrol tutanağı, kalıp ve donatı kontrol tutanağı nasıl çıkartılır, kodlara göre nasıl tanzim edilir? Bununla ilgili zaten bir video çekip kanalımda yayınlayacağım arkadaşlar. İnşaatın ilgili kotunda kalıp ve demir donatı kontrolün yapıldığını gösterir arkadaşlar bu tutanaklar. Bu tutanağı ilgili mühendisler güncel bir formatında belirtilen ve yapı müteahhidin imza ve onayı alınarak düzenlenir. Her beton kat için ayrı ayrı düzenlemek zorundadır. Tamam mı arkadaşlar? Dediğim gibi kalıp ve donatı kontrol tutanağı ve beton döküm kontrol tutanağı ile ilgili proje üzerinde kodlara girilerek tutanak nasıl tanzim edilir? Ondan zaten bir video çekip kanalımda yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki maddeye geldiğimizde arkadaşlar 14 nolu maddeye geldiğimizde neymiş? Beton döküm kontrol tutanağı. Beton dökülürken ilgili mühendisler tarafından ve yapı müteahhidi tarafından düzenlenir. Ek olarak laboratuvar görevlisi de bu tutanağa ne yapar arkadaşlar? İmza atar. Bu neymiş? Beton döküm kontrol tutanağı. Tamam mı?
Arkadaşlar bir sonraki maddemiz neymiş? 15 nolu maddemiz beton basınç deneyi sonucu 7 günlük arkadaşlar. Laboratuvar kuruluşu beton dökülürken aldığı beton numunelerin 7 gün sonra kırıma tabi tutar arkadaşlar. Kırım sonucunu analiz ederek kağıda döker. 7 günlük sonuç beton 28 günlük dayanımı hakkında bize biraz ipucu verir arkadaşlar. Çünkü beton numunesi 7 günün sonunda yaklaşık %71 dayanıma ulaşır. 28 gün sonunda ise %99'luk bir dayanıma ulaşır. Laboratuvardan 7 günlük beton kırım sonucu alınır. Hakkediş dosyasına bu evrak da eklenir arkadaşlar. Analizi gösteren formatta laboratuvar kuruluşunun kaşe ve imzası olmasına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 16 nolu maddemiz neymiş peki? Evrağımız neymiş? Beton basınç deney sonucu. Bakın arkadaşlar bu 7 günlüktür. Bu da 28 günlüktür. Tamam mı? Bunu da dosyamıza ekledikten sonra arkadaşlar 17 nolu evrağımız neymiş? Demir çekme deney raporu. Arkadaşlar laboratuvar kuruluşundan alınan diğer bir hizmet ise inşaatta kullanılan demirlerin analiz edilmesidir. Alınan demir numuneleri çekme deneyine tabi tutulurlar. Laboratuvar kuruluşu bu deney sonuçlarını yapı denetim kuruluşuna teslim eder arkadaşlar. Yani hakkediş hazırlama safhasında bu demir sonuçları da dosyaya eklenir. Yine analiz sonuçlarında laboratuvar kuruluşunun onayının olmasına dikkat edilir. Laboratuvardan alınan fatura nüshalarında demir numune adedinin doğru yazıldığından, inşaat bilgilerinin doğru yazıldığından emin olmamızda fayda var arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da bu şekilde. Dediğim gibi biz 1 ve 1 ve 2 nolu hakedişi dosyamızı hazırlamıştık. Dikkat ederseniz %60'lık hakkediş evraklarıyla %20'lik hakkediş evrakları arasında pek fazla bir fark yoktur. Evraklar birbirlerine zaten benziyor. Aynısı diyebilirim. Bazı belediyeler farklı evraklar isteyebilir. Bazı belediyeler farklı evraklar isteyebilir. Bunlardan fazla evrak isteyebilir. Yani 17 madde değil de belki 20 madde olabilir. Veyahut bundan daha az olabilir arkadaşlar. Ama temelde evraklarımız bunlardır arkadaşlar. Arada pek bir farkı yoktur. Bu 3 nolu hakedişte arkadaşlar. 3 nolu hakkediş biz %60'lık kısmına diyoruz arkadaşlar. Bir nolu videoda zaten bunu bahsettim. 1 ve 2 daha doğrusu bahsetmiştik.
Dediğim gibi bakın arkadaşlar, işin açıkçası evrak işi her türlü halledilir. Siz bunu bilmeden bile belediyeye giderseniz size derler ki bunu bunu getir. Eğer siz bu evrakları yanlış tanzim etseniz bile belediyeye gittiğinizde yine sizi geri gönderirler. Doğrusunu yapıncaya kadar sizden bunu alırlar. Yani demek istediğim bu her türlü halledilir. Zor bir şey değil, yapılır. Her türlü halledilir arkadaşlar. Önemli olan sahadır. Ben yapı denetimi baştan sona kadar size anlatmak istiyorum. Onun için resmi evraklardan bahsettim. Ondan sonra sahada nasıl kontrol edilir, neye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Onunla ilgili de bir video çekeceğim arkadaşlar ve kanalımda yayınlayacağım. Onun için takipte kalın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınızda herhangi bir soru işareti falan kalmışsa bunu yorum kısmına yazın. En kısa zamanda bunu cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.